Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. Bugün eFootball iki bin yirmi ikide G P kasmanın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Belki başlıkta veya kapak fotoğrafında görmüşsünüzdür. Bugün bir oyuncu alacağız. Şöyle bir oyun ekranımıza geçelim. Sonra basalım tuşumuza ve gördüğünüz gibi üç yüz doksan iki bin G P var. Bir G P kasma çekemediğim için birikti biraz. Normalde daha önce çeksem de olurdu yani. Şimdi öncesinde de daha bu çoğalacak. Çünkü burada otuz iki tane hedef var. Ne demiştik? Hedefleri biriktirip her G P kasma bölümünde toplayacağız demiştik. Oyuncu alacağım için bir toplayalım. Kaç bin G P oluyormuş ona bakacağız. yirmi beş tane burada var. yedi tane öbür tarafta var. Buradakileri toplayalım ve kaç oldu? üç yüz doksan iki miydi? Sonra bakarız, dur. Bir de bunlara gidelim. yedi tane burada burada var. Aynen aldık. Şimdi geri gelelim ve ana ekranımıza dönelim. Bakalım üç yüz doksan iki G P'den kaç G P'ye yükselmiş bakalım. Hazır mısınız? dört yüz otuz üç bin G P'miz var şu anda ve bir oyuncu alacağız demiştim. Oyun planına giriyorum ilk önce. Burada gördüğünüz gibi tüm takımda oyunun ilk verdiği kartlardan sadece iki tane kaldı. Burayı ilk önce tamamlayacağız. Sonra bakarız tüm takıma. Hangisi daha düşük diye baktığımız zaman burada altmış dokuzluk bilmem ne bilmem ne işte. Bunun yerine Marquinhos'u alacağız. Evet, Marquinhos'u alacağız. Sözleşme kısmına girdim. Standart oyuncu listesine de girdikten sonra azıcık aşağı indikten sonra zaten karşımıza şuradan Marquinhos çıkıyor. Bunu alacağım. Yanına da eğer ileride alabilirsek Koulibaly'yi almayı düşünüyorum. Şimdi Marquinhos'u uzatmadan kadromuza katalım. O zaman ne diyoruz? Hoş geldin Marquinhos diyoruz. Anlaş dedik ve Marquinhos takımımıza geldi. seksen dörtlük gayet de iyi bir stoper. Hoş geldin takımımıza diyoruz. Bakalım nasıl işler başaracak. GameRover F C'de seksen dört gücüyle Marquinhos beş yıldız. Mükemmel. Evet, futbol logosu da geldi. Yukarıdan da bir görev tamamlamışız. Bunları da video sonunda tekrardan toplarız. İlerle diyorum. Sonra buradan geri gelip oyun planımıza şu Marquinhos artık bir katalım değil mi? Oyun planı dedik. Kadro dışı yedekler dedik. Marquinhos'a bastık. Yedekler dedik. Dostun yerini alıyorum. Aldım gitti ve Marquinhos hoş geldin. Bu arada takım oyun tarzı düştü çünkü bunun daha yetmiş ikiymiş. Bunu arttırırız. Bu zaten yükselir daha da. Şimdi uzatmadan Marquinhos'u da denemek için hem de G P kasmanın bölümü olduğu için etkinlik yapacağız. Neredeki etkinliği yapacağız hemen gösteriyorum. Dream Team'de etkinliklerden giriyoruz buradan. National Team diyor. Yani milli takımlar. Buna girdik. Devam et dedik. Ben bir maç oynamıştım. Ve burada maçlarımıza gideceğiz. Hemen şuradan maç düzeyi diyoruz. Orta seviye bildiğiniz üzere. O zaman uzatmadan artık maça gidelim. Ve rakip takım galiba Polonya mı? Evet, Polonya. Polonya oldu. Bakalım Lewandowski falan var karşıda. Ne yapabileceğiz? Ve Polonya e, GameRover F C maçı başladı. Bakalım ne yapabileceğiz dediğim gibi. Bazen zorluyor, bazen de çok zorlamadan yenebiliyorum. Anlamadım orayı. Güzel bir ara pası. Oradan da Mount vurdu. İşte bu. Golümüzü atıyoruz.
Ve Mason Mount bizi bir sıfır öne geçiriyor. Dakika dört. Çok güzel erken gol bizi mutlu etti. Rakip tekrardan maça başladı. Zelarayan şimdi baskısını yaptı, aldı. Şimdi Vela tekrardan baskı aldı. Zelarayan aşağıda Mason Mount'u gördü. Mason Mount sonu gördü. Son inanılmaz. Neler yapıyoruz? yedinci dakika sonundan çok güzel bir plase gol. Harikasın Son. Bir tane tekme attı şeye, hala sallanıyor. Korner bayrağına bakalım. Nasıl atmış bir daha izleyelim hemen. İşte burada baskıyla aldık. Aşağı gördük. Zelarayan pasını aktardı. Mason Mount tekrar pası ve son plasesini yapıştırıyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Polonya tekrar başladı bakalım. Vela şimdi ara pasını attı. Oy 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 oy. Son nesin sen Son. Böyle yapıyor Son. Efsane, gene efsaneliğini konuşturuyor. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Şu plasaya bakar mısınız? Burada çekti, plasesini yapıştırdı. Öf öf öf. Başlığa Marquinhos'u aldık yazsam. Sonun harika plasesimi yazsam ne yapsam şaşırdım artık yani. Çok güzel. Son. Şimdi son. Son. İşte bu. Son hat-trick'ini yapıyor. Böyle yapıyor Son hat-trick Son Heung-min. Helalsin be Son. Polonya tekrardan başladı maça. Orta geldi. Mason Mount kafa vuramadı. Koşun, koşun alan topu. Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. Marquinhos aldı. Aşağı pasını verdi. Sona geçmiyor top. Son kaleci dikme hocam. Dikme. Hayır ya. Maç bitiyor. dört sıfır. Sonun hat-trick'i. Çok güzel maçtı. Son topu alıyor, evine götürüyor. Evet, top elinde gördüğünüz gibi. Güzel maçtı. Son maçın adamı olmuş. İleri diyoruz. Evet, Christian seviye yükseldi. Teko mu yükseldi? Aynen. üç bin G P buradan kazandık. Aslında çok bir ödül değil ama olsun. Bir maç daha yaparız o zaman. Evet, Japonya geldi karşımıza. Garip, evet, bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, bu maça Fenerbahçe yani GameRover F C başlıyor. Zelarayan baskısını yapıyor, alamadı. Vela da baskısını yapıyor, aldı Vela. Helal şimdi Vela. Şimdi son. Son. Son harika çalım. Son ne oldu orada, kastı ya. Kasmasaydı çok güzel olacaktı ama yine de gol mü gol. Efsane orada bacak hareketleri. Rakip şaşırdı ve orada vurdu plasesini, golünü atıyor. Son. Bugün bir formunda Son. Bakalım orada donmuştu, şimdi tam izleyelim. Son burada aldı. Burada bir çalım yaptı. Sonra vurdu plasesi, harika gol.
Vela aldı. Son. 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 Daha anons yapılırken adam bir daha gol atıyor. Bir daha. Ne oluyor bu son bugün nasıl coştu ya? Lütfen bu sonun espri yapacaktım olmadı ya. Helalsin son. Rakip başladı. Mason Mount baskısını yaptı, aldı. Şimdi Vela. Son. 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 Oy. Son, ne yapıyorsun artık? Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Son öyle şeyler yapıyor ki iki maçtır. İki maçta da hat-trick yaptı adam. Şimdi ben başta ne koyayım? İki maçta da son hat-trick yaptı mı diyeyim? Sonunda müthiş performans mı diyeyim? Marquinhos aldık mı diyeyim? Marquinhos aldık mı diyeyim? Ne hangisini yazayım başla? Bu nasıl bir performanstır arkadaş? Şurada bir tane değil, iki tane şaşırtmaca ve plasesi gömdü plasesini. Son harika performans. Şimdi tekrardan rakip maça başladı. Evet, başladı. Vela. Vela, hayır. Mason Mount. Ay. Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir bölüm? G P kasmanın altıncı bölümü öyle bir bölüm oluyor ki. Efsane ya. Harika goller var. Marquinhos'u aldık. Efsane. Şimdi tekrardan evet, ilk yarı bitiyor. Son üç gol Mount da kırk beş artı ikide bir gol attı. Rakip başlıyor. Havertz. Hocam penaltı. Ha! Çok güzel penaltı kazandık. Harika. Çıkartalım şunu. Heh. Ne yapalım? Direkten nasıl giriyor ben anlamıyorum ki, penaltılar biraz saçma, bilmiyorum. Değişik, ben denedim biraz da. Biraz saçma ama yine de kıl payı gol oldu. Gol olmayacak zannettim. Zelarayan da bir gol atıyor. Daha kırk dokuzuncu dakika beş sıfır yeniyoruz. Burada harika dönmüştü ama faul yapıldı işte. Christian. Oo, beş bir. İyi arapası, iyi de gol attı adam. Yani yapay zeka. Ama beş bir çeviremez buradan. Rakip şimdi serbest vuruş kullanacak. Uzun oynadı. James kafasıyla indirmedi. Ayağıyla indirdi. Şimdi Vela. Havertz. Havertz. Hocam. Aferin. Aferin. Bakalım oraya yakın mı uzak mı göremedim tam. Fena değil. Hatta çok güzel yer. Ay, ay.
Kaç metre orası? Kaç metre? Kaç metre oraya? Şu serbest vuruşa bakın. Harika. Of, tam köşeye var ya. Bu maçta efsane şeyler oldu. Efsane. Yoksa gol mü geliyor velaya? Hayır. Adama takıldık ya. Takılmasaydık bence goldü. Neyse altı bir. Son hat-trick yaptı. Son üçü zaten farklı kişiler aldı ama James'ın o serbest vuruştaki golü efsaneydi ama son evine götürüyor topu. Maçın adamı kim olmuş bakalım. Hemen bakıyoruz. Son Heung-min olmuş tabii ki de. O zaman bakalım kimler yükselmiş. Likino önemli değil o. Bir kişi mi? Peki. Evet, bakalım ödül almış mıyız? Almışız. Şimdi hemen ana ekrana dönelim ve e, orada hedefleri falan toplayıp ödülleri toplayıp kapanışımızı yapalım artık. Ödüllere girdikten sonra hedeflerde üç tane yeni bir şey yapmışız. Kariyer hedeflerinden. Tümünü al dedim. dokuz bin G P de buradan geldi. Ana menüden şurada dört tane bir şey diyor. Onları da alalım. Ve toplamda yüz kırk sekiz bin G P'miz var. Bunu üç yüz bin falan yapıp bir oyuncu daha alırız. Yavaş yavaş istediğim kadroya doğru gidiyoruz. Bazı oyuncular çıkardık çünkü bildiğiniz gibi Chelsea'den falan üç oyuncu galiba. Bakın şurada üç oyuncu Havertz, Mount ve James geldi. Bir de işte başka bir de gelmedi. Yani Marquinhos'u aldık ilk olarak. Bir de sonra Marquinhos benim istediğim takımdan da ama üç tane de Chelsea'den oyuncu olduğu için oradaki o mevkideki oyuncuları almayacağım artık. Gerek yok çünkü. O zaman şöyle hemen çok konuştuk farkındayım. Kapanışımızı yapalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.